Tufan Çerçioğlu, Yalçın Kabacıklı ve Hasan Baldan hakem üçlüsü. Yer Paşaköy Hasan Onalt Stadı. Fatih Bardakçıoğlu 4. hakem, Ali Alodalı saha komiseri ve mücadelede Mesarya Çetinkaya ile karşılaşıyor. Paşaköy Hasan Onalt'ta ceza sahası içi hareketli pozisyon sonuç getirmedi. Kullanılan free kick. Mesarya hücumu, top dışarıda. Kırmızı formayla Mesarya izliyorsunuz. Siyah formayla Çetinkaya'yı. Seken top. Yaşanan karambol. Serbest vuruş kararı. 3 oyuncu yerde. Ceza sahası dışı sert vuruş direkten döndü. Talihsiz an. Free kick kullanılıyor. Bu sert şuttan sonuç gelmiyor Mesarya adına. Atak devam ediyor. Yusuf top istiyor ısrarla ceza sahasında. Orta uzak tarafa kafa ve işte beklenen gol. Mesarya Çetinkaya önünde Okan Göktürk'le 33. dakikada 1-0 öne geçiyor. Türkkan Delideniz Çetinkaya'da kalesinde çaresiz kalıyor. Ters tarafta yakalandı. Çok üzgün. Beraberlik arayışları. Mükemmel bir ara pası. Gole izin vermiyor Ercan. Djabi hareketlenmişti. Görüntüler ikinci yarıdan. Sert vuruş. Yine kalesinde Ercan. Bu kez topu taşıyan Hamit. Orta şut karışımı müthiş bir gol. Cemal Şevket Kurt. Dakika 58. 1-1. Hamit taşıyor. Cemal Şevket Kurt bu klas orta şut karışımı aşırtmayı nefis gönderiyor. Kaleci için çaresizlik. Akıl dolu bir gol. Bir birlik eşitlik var maçta. 58. dakika. Hakem devam dedi. Hızlı gelişen atak. Karşılıklı müdahaleler. Yusuf Kondoz yerde. Sarı kart. Hakem oyunu durduruyor. Polisleri yanına çağırıyor. Taraftarı uyarmasını, küfürlü tezahüratta bulunanların ortamdan uzaklaştırılmasını istiyor. Polis olaylara müdahale ediyor. Küfürlü tezahüratı susturmak için olay yerinde polis var.
Ceza sahası. Sert vuruş. Ercan, seken top tekrar Ercan. Penaltı beklentisi var. Yardımcıya öfke. Yasin sarı kart görüyor. İtirazlarından dolayı. Ortaya çevrilen top. Muammer Tip, dönen top ve gol. Usamane Djabi. Takipçiliğinin ödülünü alıyor. Dakika 70. Mesarya deplasmanında Çetinkaya mağlubiyetten galibiyete uzanıyor. Muammer vuruyor. Kalecinin hatası. Dönen top ve gol. Ercan pozisyonda adeta golü hazırlıyor kalesinde. Derinlemesine top. Bayrak kalktı. Çıkarken yakalanıyor. 71. dakika. Golden bir dakika sonra. Dikkatle izleyin lütfen. Nwaorisa. Müthiş bir gol Miracle'dan. Miracle tekrar beraberliğe getiriyor oyunu. Müthiş bir gol atıyor Mesarya adına. Miracle Değirmenliğin ligin ikinci yarısında formasını giyecek olan Miracle Nwaorisa. Ve maçın skoru 2-2.